En sevdiğin müşteri profili nedir abi? <laughs> Müşteri tipi.
<laughs> Malzeme verdikten sonra parayı ödeyen mutlaka. O herkeste de geçerli.
Herkese selam. Efendim bugün Kanton Zürih'e bağlı Dällikon şehrindeyiz. Has Gastro AG'deyiz ve yanımda da firmanın sahibi Nedim Has var. Nedim abi, programıma hoş geldin. Nasıl hissediyorsun kendini? Nasılsın bugünlerde abi?
Teşekkür ederim Fatih. Siz de hoş geldiniz. İyiyiz. Bir yaramaz bir durum yok. Korona süreciyle devam ediyor her şey.
Çok etkilendiniz mi abi?
İş olarak tam tersi bize bayağı bir faydası oldu. Ev servisleri olduğu için, ambalaj, işte paket olduğu için bayağı bizi hiç etkilemedi yani. Tam tersine bayağı da işlerimiz iyi gitti yani.
Nedim abi, biz seni önce tanıyalım. Sevgili seyircilerimiz de merak ediyorlardır muhtemelen. Kimdir Nedim Has? Bir oradan başlayalım abi. İsviçre'ye ne zaman geldin? Firmayı ne zaman kurdun? Bir kısaca anlatalım abi.
İsmim Nedim Has. Kahramanmaraş Elbistanlıyım. 1988'de İsviçre'ye geldim. Çeşitli iş yerlerinde çalıştım. Zürih Belediyesi'nde çalıştım 10 yıl kadar falan. 2009'da da bu sektöre girdik. Böyle götürüyoruz Fatih.
Firmayı ne zaman kurdun abi?
2009'da kurdum firmayı. İlgim alanında bir işti. Böyle ticaret biraz da aileden geldiği için hep bir şeyler yapma peşine deydik çalışırken de. Böyle 2009'da firmayı kurduk. Küçük böyle bir 25-30 tane ürünle başladık bu işe.
Derken bugün bir 700 bine yakın üründen hizmet veriyorsun abi.
Evet. Evet. 700'ü aşkın ürünümüz var. Her geçen günde çoğalıyor.
Süper. Nedim abi, ben hemen şunu sormak istiyoruz. Abi biz şu anda neredeyiz?
Lokasyon olarak biz Dällikon'dayız. Dällikon, Zürih ve Kanton Aargau'nun tam ortasında. Yani Aargau'a sınır köyüz yani. Regensdorf'a çok yakınız. Zürih'e 12 kilometre, Baden'e 10 kilometre. İyi bir lokasyonda.
Merkezi bir yer yani.
Tabii çok merkezi. Hem Aargau tarafından hem Zürih tarafından otoban girişleri çok mükemmel yani.
Nedim abi, şunu sormak istiyorum. Abi biz Has Gastro'dayız dedik. Has Gastro'da ne satıyorsunuz abi ve kimlere satış yapıyorsunuz abi?
Bizim biraz önce de söylediğim gibi 700'ün üzerinde ürünümüz var. Ne işte ambalaj malzemeleri, Don ürünleri, mozzarella çeşitleri, <laughs> ürün o kadar çoğaldı ki ben
Paket, ambalajı dair her şey.
her şey, evet. Yani işte kebapçı arkadaşlara, pizza kurye arkadaşlara, fırıncı arkadaşlara, otel çalışan arkadaşlara ne ihtiyaçları varsa bunları temin etmeye çalışıyoruz.
Nedim abi kaç müşteriniz var?
Vallahi Fatih, bilgisayarda kayıtlı olan 1000'e yakın müşterimiz var. Ama aktif çalıştığımız müşteri 500'ünden 650 arası.
Siz burada tabii hem toptan hem de perakende satış yapıyorsunuz abi.
Evet. Biz Fatih aynı zamanda da 2021 yılının başında depoda da satış yapmaya yeni bir karar aldık.
Nedim abi ben sözünü kesiyorum abi, sen bu depo satışını biz konuşurken de çok önemsediğini söylemiştin abi. Toptan satış yapıyorsunuz, perakende satış yapıyorsunuz. Bir de depo satışı dedin abi. Bu depo satışı niye sizin için bu kadar önemli abi?
Şimdi şeyle Fatih, depo satışında arkadaşlar gelip kendileri alıyor. Biz yani gitmiyoruz, şoför yok, araba yok. Bunlar biliyorsunuz hep maliyet olduğu için fiyatları da biraz düşük sattığımız için biz o araba, şoför arkadaşlar işte müşterilerimize yansıtıyoruz. Çok da memnunuz yani. Bizim istediğimizi çok yukarıya çıktı yani. Biz bu kadar olacağını hiç düşünmüyorduk. Çok iyi gidiyor. Geliyorlar, alıyorlar. Paralarını ödeyip gidiyorlar.
Peki bunun avantajları ne? Müşteriye yansıması nasıl oluyor abi?
Evet.
Bir iki örnekten bunu izah edebilir misin abi?
Tabii ki. Mesela ne diyelim? Döner box diyelim. Arkadaşların, kebapçıların çok kullandığı bir ürün. Bu işte piyasada bunun değeri bellidir. Mesela götürüldüğü zaman, servis yapıldığı zaman 60 lira, 55 lira, 49 lira. Ama biz arkadaşlar buraya geldiği için onu mesela 31.90'a satıyoruz. 26 Oz döner box 31.90'a veriyoruz. Mesela bir örnek daha vereyim. Buraya geldiği zaman mozzarella peyniri. Mozzarella peynirini bizden gelir alırlarsa 4 lira 95 kuruş kilosu. Biz götürürsek 6.50, 6.70 o civarlarda satıyoruz.
Yani yarıya yakın bir fark var Nedim abi, doğru mu söylüyorum?
Yani şeyde biz bazen işte arkadaşlar geliyor alıyor. Tabii onların da ilgisini çekiyor. Hesap kitap ediyorlar, bakıyoruz. Yani şeyle bir %40 daha az ödüyor herkes.
O zaman harika bir fırsat abi.
Evet.
Bence bunu hani değerlendirmek gerekiyor.
Kesinlikle. Ve arkadaşlar da bunu değerlendiriyor. Her geçen gün de müşteri kitlemiz bayağı çoğalıyor yani.
Siz hangi kantonlara hizmet sunuyorsunuz Nedim abi?
Yani Liefer servisi Alman kantonlarına. Ama artık bize mesela Bern'den gelmeye başladılar. St. Gallen'den, üzerinden her taraftan geliyorlar depomuza alışveriş yapmaya.
Siz burada abi sadece tabii peynir ve paket veya karton satmıyorsunuz, pizza kartonu satmıyorsunuz abi. Yani onlarca çeşit ürün gördüm ben burada.
Tabii tabii.
Deponuzun büyüklüğünü hani tam olarak bilmiyorum da abi kaç metrekare burası?
Fatih, bizim depomuz 1700 metrekare, 10 metre yüksekliğinde. Yani tahmin ediyorum bir 2000 2260 palet kapasitesi çalışıyoruz. Yani bizim depomuzda 2260 paletlik yerimiz var. 700'den fazla ürün biraz önce söylemiştim. <laughs> Öyle devam ediyoruz.
Peki Nedim abi şunu sormak istiyorum. Abi siz yılda kaç ton mozzarella peyniri satıyorsunuz? Ve bir de yılda kaç palet veya tır pizza kartonu satıyorsunuz abi?
Fatih, biz şimdi dışarıdan bir mozzarella getiriyoruz yeni. Bunu 2,5 ay önce başladık. Hangi Nisan ayında bunu getirmeye gerçekleştirdik. Çok da iyi gidiyor. Bu sene hedefimiz 400 ton. Yani 2021 yılında inşallah 400 ton mozzarella hedefimiz var. Senenin işte ortalarında Nisan ayında başladığımız için inşallah 2022'de hedefimiz 500 ton mozzarella satmak.
Peki ileriye dönük hedeflerde neler var Nedim abi?
Valla
2022, 23, 24 mesela.
şimdi fazla da şey yapmak, açılmakta ikinci bir filialimiz daha var düşünüyoruz.
Nerede peki abi?
Bern ve Olten arasında. Ama serviste sadece cash and carry olarak depoda satış yapmak için. Hatta oraya şeyle toprak alıp biz yapmayı düşünüyoruz. Ana depoyu oraya yapmayı düşünüyoruz. Kısmet tabii ki bunlar. Hedefimiz de var. Olur mu bilmiyorum işte ama hedefimizde öyle bir şey var yani.
İş hacmi bayağı bir arttı şu anda sizde değil mi abi?
Evet tabii ki. Kesinlikle kardeş. Biz şu önümüzdeki geçmiş 2 sene içerisinde işimizde %200 daha çok yukarıya çıkardık. Sağ olsun müşterilerimiz bizi tercih ettiler. Dışarı servisimiz, içeri servisimiz çok yoğunuz. İşlerimiz çok iyi Fatih, Allah'a şükür.
Peki kalite ne alemde abi sizde? Bir de oraya gelmek istiyorum. Çünkü kalite tabii ki önemsenen bir faktör abi.
Kesinlikle. Benim hedeflerimin bir tanesi o zaten kardeş. Yani müşteri memnuniyeti. Bu çok önemli. Müşteriyi memnun edersen devamlı satıyorsun. Yani müşteri memnun olmazsa iki sefer satarsın, üçüncüye bulamazsın o arkadaşımız gider. Çünkü çok bizim işi çok yapan var. Aşırı derecede çuvaldı. Bizim müşteri memnuniyetimiz zamanında götürmek kardeş. Bir de müşterinin istediği şeyler.
Yani müşteri bizden ne isterse biz onu temin edip götürüyoruz yani. Bu ambalaj ürünleri çok çeşit olduğu için bunun hepsini bir arada bulundurmak çok zor Fatih. Yani müşterinin her isteğini karşılamak çok çok zor. En çok yorucu iş bu. Elimizden geldiği kadar da yapıyoruz yani müşterimizin isteklerini karşılıyoruz.
Mesela en çok ne satılıyor abi sizde? Böyle bir 5 kalemden bahsedersek. Hani sayıyı artırabilirsin de tabii abi.
Evet. Tabii bizim en çok sattığımız mozzarella. Arkasından pizza kartonu geliyor. O da yıllık bir işte tahmin ediyorum bir 40 konteyner falan satıyoruz. Ne geliyor? Sos kapları geliyor. Biz toptancılarla çalıştığımız için toptancı arkadaşlarımız da var gelip bizden alanlar.
Ha, oraya da gelim Nedim abi. Bir de gelip sizden toptan alıp tekrar onu müşterilerine, tüketiciye satanlar da var.
Satan arkadaşlarımız
Aha.
o bizim o müşteri şeyimiz de bayağı çoğalmaya başladı. Yani toptancı arkadaşları geliyor. Onlara tabii ki uygun da veriyoruz. Onlara da bir şeyler kazanması lazım dışarıda.
Yani siz ana toptancı oluyorsunuz öyle mi abi?
Yani gelip bizden alıyorlar, götürüp satıyorlar yani. Öyle de bir bayağı bir müşteri kitlemiz oluştu yani. Evet, yani mesela nereden geliyorlar? Bern'den geliyorlar, Basel'den var, Zürih'ten var, Winterthur'dan var. Var bayağı yani.
Sizin sektörün zorlukları ne Nedim abi?
Benim için en çok zor olan şey mal tedarik etmek. Yani depoda 700-800 tane ürünü devamlı bulundurup müşteriye yetiştirmek bu çok kolay bir şey değil arkadaş. Yani ürün bitiyor, işte hemen yerine gelmesi lazım ki müşteri istediği zaman tekrar geri götürelim.
Tabii bu bir zincir abi.
Kesinlikle ya. Mesela pandemi nedeniyle bu bayağı daha çok zorlaştı. Fiyatlar yükseldi, konteynerler yok, transportlar fiyatları çok yükseldi. İşte fabrikalar mal veremiyor sırada. Yani benim için en zor, bu sektörde en çok zor olan şey mal tedariğidir.
Peki açılış saatleri, günleri nasıl abi sizde?
Biz sabahları 8'de açıyor kardeş. Akşam 6.30-7'ye kadar. Cumartesi aynı zamanda 8'den 5'e kadar açıyoruz yani.
Pazar yatıyoruz ama diyoruz.
Pazarda <laughs> evet <laughs> çocuklarımızla zaman geçiriyoruz evet.
<laughs> Peki boş zamanın oluyor mu Nedim abi?
Ekibimiz çok iyi Allah'a şükür. Orada biraz işte kendime boş zaman, çocuklara falan zaman ayırabiliyorum yani.
Ne yapıyorsun mesela abi? Yürümeye mi gidiyorsun? Balığa mı gidiyorsun?
Çocuklarla yüzmeye çok gidiyoruz. Öyle yürüyüş falan yapıyorum zamanım olduğu zaman. Bizim iş bir de çok stresli bir iş olduğu için.
Abi önemli olan ödemeleri zamanında alabiliyor musunuz? <laughs>
Kardeş <laughs> en zor şeye dokandın. Onu mücadele ediyoruz kardeş. Arkadaşlarla artık bir aile gibi olduk müşterilerle. Tabii ki gece ödeyen var, erken ödeyen var. Yani her halükarda bir şeyle bir çark döndürüyoruz kardeş yani.
Peki en sevdiğin müşteri profili nedir abi? <laughs> Müşteri tipi.
<laughs> Malzeme verdikten sonra parayı ödeyen mutlaka. O herkeste de geçerli. Sağ olsunlar yani biz müşterilerimizle bir aile gibi olduk. Bizi pek yormuyorlar da.
Bırakıp geri dönen var mı Nedim abi? <laughs>
Tabii ki yani şeyle biz yani bizim müşterimiz gittiğimiz zaman mesela para konusunda orada yoksa paramız yok derse biz malı bırakır döner geliriz yani. Öyle yok geri işte paran yok malı götürürüz falan öyle olmuyor. Biz yani bir aile gibiyiz aynı.
Buradan müşterilerine bir mesajın var mı abi? Direkt söyleyelim. <laughs>
Bana müşterilere şeyle içeride satış yapıyoruz daha çok düşük fiyatta. Yani onların da ben hep müşterilerime söylüyorum yani. Eğer zamanınız varsa gelin buradan alın yani. Tabii ki kebapçıların, pizza kuryelerin onlar da çoğaldığı için eski işleri kalmadı yani. Herkes satın alırken de mutlaka biraz şiparın yapmak istiyorlar yani. Onun için bize gelirlerse daha ucuz ürün bulabiliyorlar yani.
Nedim abi, başarılıyım diyebiliyor musun abi? Kendini başarılı görüyor musun?
İşini düzgün yaparsan o geliyor zaten. Yani şeyle başarım ben 25 tane ürünle başladım. Şimdi 700 tane oldu. Tabii ki bunda kendimi başarılı görüyorum yani. Ama işimi temiz yapmaya çalışıyorum, dürüst yapmaya çalışıyorum. Bu da yanında başarıyı getiriyor zaten.
Ha, onu soracaktım abi. Seni başarılı kılan nedir abi? Ne yaptın da sen başarılı oldun abi? Hani belki gençlere de örnek olur bu anlamda söyleyeceklerin.
Şimdi Fatih biz bu 2009'dan beri bu sektördeyiz. Yani bizim sektör biraz önce de bunun konusu geçti. Yani müşteriye temiz servis, dürüst ve zamanında malı yetiştirmek yani. Biz mesela hiçbir müşteriye daha bir şey yok dememişik veya işte sana siparişi alıp malı götürmeme gibi falan bir şansımız yani bu 13 yıl içerisinde hiç bunu yapmadık. Müşteri bize sipariş verdiyse zamanında müşteriye yetiştirdik. Yani bu da zaman içerisinde işte onları müşterilerimize ne bileyim yani diyor ki işte hastanı ısmarladığım zaman zamanında ürünüm gelir diyor yani. Ona bağlıyorum en çok yani. Bir de elimizden geldiği kadar işte dürüst çalışıyoruz kardeş. Yani kimseye yalan falan öyle ticarette ben sevmiyorum da onu. Allah'a şükür çok da iyi gidiyoruz yani.
Ürün sayısını arttırmak gibi bir hedefiniz var mı Nedim abi?
Şimdi Fatih biz bu depoya 1,5-2 yıl falan oldu taşınalı. Artık depomuzu gördüm.
Evet, kafası dolu abi.
<laughs> Evet. Yani ürün sayımız var. Bazı bir iki içecek falan da yapmaya düşünüyoruz. Müşterilerimizin talep var. Ama yer sıkıntımız var. Şimdi biraz önce de vurgu yaptım. İkinci bir depo, işte büyük bir depo, ana depo oraya olabilirse tabii ki o zaman ürün zaten ister istemez çoğalıyor da ama böyle bir 40-50 kalem daha ürün var. Hemen acil getirmemiz gereken ama yer nedeniyle getiremiyoruz maalesef.
Peki kaç kişi çalışıyor abi? Ekibiniz kaç kişiden oluşuyor?
Şu anda 8 kişi kardeş. Bir iki kişi daha ihtiyaç var. <laughs> Biraz sallıyoruz ama yani hedefimiz yıl sonuna kadar 10 tane 10 işçimiz olacak yani.
Süper, güzel bir noktaya geldiniz abi.
Evet yani.
Gerçekten hani sizi tebrik ediyorum.
Evet.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Yok kardeş, herkese başarılar diliyorum. Müşterilerimize buradan selamlarımı iletiyorum. Bu kadar Fatih.
Nedim abi, samimi içten muhabbetin için teşekkür ediyorum abi. Beni burada ağırladınız. Sevgili seyirciler, bugün Has Gastro'daydık. Nedim Has'tan görüştük, firmanın sahibi. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.